Şimdi değerli dostlar, iki bin yirmi e, Peugeot üç bin sekiz arka e, şu havalandırma ızgarasının e, sökülmesini göstereceğim size. E, bizim de çocuklar bir şey sıkıştırmışlardı. Yerinden çıkmıştı, kırılmamıştı. E, söktük. Şimdi ben söktükten sonra video çekmek aklıma geldi. Tersten göstereceğim size. E, şimdi öncelikle e, şu arka paneli yanlardan hafiften gevşetip alttaki vidaları, şunları söktükten sonra e, şu yandan şöyle yandan kavradığımızda bu açılıyor. Üstten de aynı şekilde kavrayıp çektiğimizde e, üstten de açılıyor. Ancak şunun şurada şurada iki tane vidası var. Bunu çıkarttıktan sonra yumuşatıp altı çekip bakın üstü tırnaklı. Bakın gördüğünüz gibi üstte tırnaklar var şöyle. Şu tırnakları kırmamaya dikkat edin, şu tırnaklar. Alttaki vidaları söküp altı açtığınız zaman bu alt, alt kapağı alttan çekebileceksiniz. Ee, ve e, tabii biz onu tecrübeyle denedik. Şöyle iki tane vidası var. Ee, bu bu şekilde şuraya oturtuyorsunuz. Alttan vidaları e, takıyoruz. Gördüğünüz gibi. E, bunu da şuradan şunları e, maalesef maalesef ve maalesef Peugeot'a yazıklar olsun. Plastikleri çok kalitesiz. Onun için çok hassas bir şekilde şunları kaldırmanız lazım. Maalesef bu kadar para veriyorsunuz ve de, demek ki bunların müşteri hiç bunların umrunda değil. E, hiç bu mevzuları demek kayda daha da bulmuyor Fransız şirketi. E, plastikleri çok çok kalitesiz. Hemen çiziliveriyor. Bütün aksamları öyle. E, adamların dizaynı güzel. Bir dizayn yapmışlar demek ki. Dizayndan malı götürüyorlar. Şu üstte iki tırnak var. E, her birinde dört tırnak. Bir de şu altta tırnaklar var. Bakın şu yanda tırnak var. Gördüğünüz gibi. Sökünce göreceksiniz zaten. Ee, şurada da bir tırnak daha var. Yine bakın gördüğünüz gibi şurada da bir tırnak var. Ee, aradaki tırnakları da şu aradan şu aradan sağlı sollu düz bir tornavidayla şuradan köşede iki tırnağın ucuna bastırdığın zaman alt taraf açılır. Aklınızda olsun. Alt tarafı dışarıdan şuradan Şuradan, şuradan baskı yaparak, şuradan baskı yaparak alt tarafı biraz yumuşattıktan sonra üst tarafı e, şuradan hafiften kaldırın ve şu aradan da bastırarak geri çekmeye çalışın. Bu şekilde sökebileceksiniz. Evet Nurtet Hanım, sen şöyle tut, biz de bunun takmasını yapalım. Soketimiz vardı. Soketimizi sökmüştük. Evet. Evet, bu soketin de yan tarafında e, mandalı var. Onu da yan taraftan bastırarak e, çıkartıp aynı şekilde bastırarak yerine takabilirsiniz. Böyle şöyle göster. Şurayı. Heh. Evet, şu şekilde. Şu yanda mandalı var. Evet, biz öyle yaptık. Şimdi bunu buradan tırnaklarını geçirelim. Yerine oturabilmesi için üstündeki vidaları tamamen sökmemiz lazım.
Babacık, şu taraftan çeksem olur mu?